Karamsar dönemlerde insanlar tasarruf etme eğilimini yükseltirler, yatırımlarını ertelerler ve gelecek konusunda temkinli davranırlar. Bu durumlarda ekonomik daralmayı derinleştirir. Tüm finansal sistemin faiz üzerine kurulu olması, mortgage kredilerindeki değişken faiz oranları borçları ödeme güçlüğüne sokarak krizin fitilini ateşlemişti. Dünyada üretilen bütün gerçek değerlerin iki katı kadar aslında gerçek olmayan hayali işlemlere, sanal işlemlere dayanan bir iktisadi gerçeklik vardı ki bunların hepsi gerçek hayattan koparıyordu iktisadi işlemleri. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İktisadi hayat iniş ve çıkışlarla doludur. İş döngüleri olarak adlandırılan bu süreçler genelde dört temel aşamayla anlatılırlar, tarif edilirler. Bunlar genişleme, zirve, daralma ve dip aşamalarıdır. Birbirini tekrar ede gelen bu aşamalar deveran eden iş döngülerini oluştururlar. Döngülerin yapısında ekonomik genişleme ve daralmanın boyutları da oldukça önemlidir. Genişleme veya daralmanın boyutu ne kadar yüksek olursa ekonomideki istikrarı sağlamak da o kadar zorlaşır. Hava ve iklim koşulları, toprağın verimliliği, üretim imkanları, insanların dönemsel ihtiyaçları gibi Allah'ın takdiri çerçevesinde gerçekleşen birçok unsur bu döngülerin oluşumunda kilit bir rol oynar. Fakat insan davranışı da bu döngülerin oluşumunda ve boyutlarının belirlenmesinde önemli bir role sahiptir. İnsanların ekonomik kararları, psikolojik durumları ve toplumsal eğilimleri piyasaların yönünü belirlemede etkili olurlar. Örneğin iyimserlik dönemlerinde yatırımların artması, tüketim harcamalarının yükselmesi ve risk alma seviyelerinin, isteklerinin güçlenmesi ekonomik genişlemeyi hızlandırır. Aynı şekilde karamsar dönemlerde insanlar tasarruf etme eğilimini yükseltirler, yatırımlarını ertelerler ve gelecek konusunda temkinli davranırlar. Bu durumlarda ekonomik daralmayı derinleştirir. Devletlerin maliye ve para politikaları da bu döngüleri yönlendirmede kritik bir işlev görür. Para arzının belirlenmesi, kamu harcamaları veya vergi politikaları da ekonomik dalgalanmaları yumuşatmayı veya güçlendirmeyi amaçlayan bunlara yönelik araçlar olarak kullanılırlar. Küreselleşen dünyada ise bir ülkedeki ekonomik gelişmeler diğer ülkeleri de hızla etkileyebiliyor. Uluslararası ticaret, sermaye hareketlilikleri ve finansal piyasalar arasındaki bağlantılar yerel döngülerin küresel bir boyut kazanmasına sebep olabiliyor. Bu nedenle ekonomik döngüleri anlamak ve öngörmek hem bireysel hem de kurumsal düzeyde alınacak kararlar için büyük önemler taşımaktadır. Özellikle de ülkeleri düşündüğümüzde bu ihtiyaç çok daha yüksek seviyeye çıkar. Makro iktisat dediğimiz alanın en temel amaçlarından bir tanesi de budur. Bu öngörüleri gerçekleştirmek, bu döngüleri iyi anlamak ve daha iyi toplumsal sonuçlar alabilmek için politika önerilerinde bulunmak. Peki bir dakika durup düşünelim. İnsanlık neyi neden öngöremedi de son yüzyılda küresel çapta büyük krizler yaşadı? İnsan davranışının ve kurumsal düzenlemelerin, hatta devlet politikalarının bu krizlerdeki rolü neydi? Daha fazla kazanma hırsı, aşırı spekülasyon, bilgi asimetrisi, sıfır toplamlı oyun mantığıyla kurgulanmış finansal ürünler, nimet külfet dengesizliği, aşırı finansallaşmayla ekonomik faaliyetlerin gerçek varlıklara değil de adeta onların gölgeleri üzerinden yürütüldüğü, gerçekleştirildiği bir dünyada yaşanan iki bin sekiz küresel mali krizi bu sorunların cevabını bize verir. iki bin sekiz krizi modern finans tarihinin en büyük çöküşlerinden biri olarak kayda geçmiştir. Krizin kökenleri iki binli yılların başından itibaren Amerika konut piyasasında başlayan gelişmelere dayanır. iki bin ila iki bin altı yılları arasında A B D'de konut fiyatları yüzde yüz yirmi dört oranında artmış, tarihsel ortalamanın çok üzerine çıkmıştı. Amerikan Merkez Bankası düşük faiz politikasıyla ve gevşek kredi standartlarıyla bu balonun büyümesine sebep oldu. iki bin altı yılında bu subprime mortgage kredileri tüm konut kredilerinin yaklaşık yüzde on beşini oluşturuyordu. Bir yandan finansal mühendislik ve türev ürünler ciddi derecede etkili olmuştu bu krizin yaşanmasında. Çünkü bankalar bu riskli kredileri, birçok krediyi bir araya getirip adeta paketleyerek daha düşük fiyattan birbirlerine satmaya başlamışlardı. Bunlara borçlandırma yükümlülük senetleri ya da C D O'lar da deniyordu. Aşırı kaldıraç kullanımı vardı. Büyük yatırım bankaları kaldıraç oranlarını tehlikeli seviyelere çıkarmışlardı. Mesela bu süreçte batan Lehman Brothers'ın aslında altı yüz seksen milyar dolarlık bir varlığı bulunuyordu ama sadece bunun otuz birde biri olan yirmi iki buçuk milyar dolarlık bir sermayesi bulunuyordu. Dolayısıyla aslında bankalar ellerinde olmayan sermayesinin çok ama çok daha ötesindeki aşırı kaldıraç oranları diyebileceğimiz oranlara sahiptiler ve bu da finansal balonun gittikçe şişmesine neden oluyordu. iki bin altıdan itibaren konut fiyatları düşmeye başladı ve iki bin yedide bu subprime mortgage temerrütleri hızla arttı. iki bin sekiz Mart'ına geldiğimiz zaman birçok banka batmıştı. Küresel finansal sistem donma noktasına gelmişti ve bankalar arası kredi piyasaları durmuştu. Kredi maliyetleri de fırlamıştı. Fakat kriz sadece Amerika ile sınırlı kalmadı. Avrupa'ya da taştı. İzlanda gibi, İrlanda gibi, Yunanistan gibi birçok farklı ülkede bunun izleri ciddi derecede hissedildi. Sonrasında da bütün dünyaya yayıldı. Devletler ve merkez bankaları tarihi müdahalelerde bulundu. A B D'de yedi yüz milyar dolar, Avrupa'da ise üç trilyon avro tutarında kurtarma paketleri çıkartıldı ki bunların maliyetleri ülkelerdeki hane halklarına kalıyordu. Onlardan toplanan vergiler ile bu gerçekleştirildi. Peki biz neden bunları konuşuyoruz? Aslında iki bin sekiz küresel mali krizinin kökenlerini incelediğimizde İslam'ın yasakladığı birçok unsurun bu felaketin temelinde yer aldığını görüyoruz. Yani aslında mesele şer'i ve ahlaki ilkelerin ihlali idi. Bunlar arasında en önde gelen sebep faiz sistemiydi. Krizin temel sebeplerinden bir tanesi tüm finansal sistemin faiz üzerine kurulu olmasıydı. Mortgage kredilerindeki değişken faiz oranları borçları ödeme güçlüğüne sokarak krizin fitilini ateşlemişti. Özellikle iki ya da üç yıl boyunca düşük faiz oranlarıyla başlıyor. Daha sonrasında da piyasa faizlerine endeksli olarak yükseliyordu. iki bin dört ila iki bin altı yılları arasında Amerikan Merkez Bankası'nın faiz oranları yüzde bir iken bunu yüzde beş nokta yirmi beşe çıkartmıştı ve milyonlarca borçlu kişi ödeme yapamaz hale gelmişti. Çünkü bu krediler hiçbir işi olmayan, hiçbir varlığı olmayan ve hiçbir geliri olmayan insanlara da veriliyor. Bu devlet tarafından teşvik ediliyor. Kurumlar adeta daha fazla kazanma hırsıyla, açgözlülükle ahlaki sınırları ihlal ederek kredilerini genişletiyor. Hatta ve hatta kredi derecelendirme kurumları da bu finansal faaliyetlere üç A yani en yüksek notlardan birini verebiliyordu. Zira bu kredi derecelendirme kurumları gelirlerinin neredeyse yaklaşık yarısını bu gibi derecelendirmelerden elde etmişti. Bu durum İslam'ın emrettiği önceden belirlenmiş sabit getiri ve faiz yasağının ne kadar haklı olduğunu göstermiştir. İslam'ın kesin olarak yasakladığı faiz, ekonomik adaletsizliği körükleyerek sistemin risklerinin artmasına neden olmuştu. Bir diğer mesele ise borcun satımı meselesiydi. iki bin sekiz krizinin en kritik unsurlarından bir tanesi bankaların verdikleri kredileri başka kurumlara satması olmuştu. İslam hukukunda borcun satımı yasağı tam da bu durumla ilgilidir. İlk önce mortgage kredileri menkul kıymetleştirilerek diğer bankalara satılıyordu. Mesela örnek verecek olursak bir bankanın yüz kişiye verdiği bir kredi olduğunu düşünelim. Farklı farklı krediler olduğunu düşünelim. Bunlardan alacaklarının hepsini bir araya getiriyor. Örnek olarak beş sene sonra toplamda bu yüz kişiden alacağı elli milyon dolarlık bir geliri var diyelim. Bunu bugünden paketleyerek başka bankalara otuz milyon dolara sattığını düşünelim. Yani ne yapıyor? Aslında borcun satım ilkesini ihlal ediyor ki Allahu Teala'nın ve Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iktisadi hayatın düzgün işlemesi için emir buyurduğu temel yasaklardan bir tanesidir bu. Zira İslam hukukunda borç sadece kendi değeri ile bir başkasına havale edilebilir. Ne kendi değerinden bir kuruş fazlasına ne de bir kuruş azına Başka hiç kimseye devredilemez. Dolayısıyla bu yasağın ihlal edilmesi ciddi bir problem oluşturdu. Bu anlattığım ürünlere C D O'lar ya da M B S'ler ismi veriliyordu. Yine bir diğer mesele reel varlıklara dayanmayan işlemlerdi. Özellikle baktığımız zaman burada türev ürünlerin ön plana çıktığını görüyoruz. Yani ekonomik faaliyetlerin gerçek varlıklardan koparak hayali değerler üzerine inşa edilmesiydi. Burada da türev ürünler, özellikle opsiyonlar, işte forward ürünler önemli bir rol oynuyorlardı. Bunlar aslında ya akdin konusunun, sözleşme konusunun mevcut olmadığı ya da mal hükmünde bulunmadığı, mesela borsa endeksi gibi ya da faiz oranı gibi vesaire, doğrudan mal hükmünde bulunmadığı ya da sarf akdinin temel şartları olan peşin olarak değiştirme ve eşit miktarda değiştirme gibi şartları ihlal eden misli mallar hükmündeydi. Fakat bunlar, bu şer'i ve ahlaki ilkeler gözetilmeksizin sırf daha fazla kazanç elde etme uğruna ciddi derecede işlem gören ürünler haline geldiler. iki bin sekizde C D S piyasası altmış iki trilyon dolara ulaşmıştı ki bu miktar dünyanın gayri safi yurt içi hasılasının yaklaşık iki katına eşit. Yani şöyle düşünelim, dünyada üretilen bütün gerçek değerlerin iki katı kadar aslında gerçek olmayan hayali işlemlere, sanal işlemlere dayanan bir iktisadi gerçeklik vardı ki bunların hepsi gerçek hayattan koparıyordu iktisadi işlemleri. İşte finansal piyasalar ve reel piyasalar arasındaki mesafe bu ve bunun gibi birçok şer'i ilkenin ve ahlaki ilkenin ihlaliyle açılmaya başladı. Açıldıkça adeta finansal balonlar ortaya çıkmaya başladı. Genişledi, genişledi, genişledi. Genişledikçe balon şişti, şişmeye devam etti ve gerçekten kriz zamanında iki bin sekiz iki bin yedinin sonlarından itibaren artık patladı. Ve patlayınca bütün dünyaya bulaşan bir hal aldı. Elbette sadece faiz yasağı ve reel varlıklara dayanmayan işlemlerle sınırlı değildi bu şer'i ilkelerin ihlali meselesi. Aynı zamanda aşırı spekülasyon ve garar çok ciddi bir rol oynamıştı. Piyasalarda yaygınlaşan spekülatif işlemler ve aşırı belirsizlik ekonomik istikrarı bozmuştu. İslam'ın yasakladığı garar, yani özellikle akdin tarafların irade beyanında taraflardan birinin zarar verebilecek derecedeki belirsizlikler ya da akdin konusuyla ilgili ciddi derecedeki belirsizlikler aslında yine iki bin sekiz krizinde önemli rol oynayan unsurlardan bir tanesi haline gelmişti ki piyasaları manipülasyona açık hale getirmişlerdi. Ve aynı zamanda bilgi asimetrisine sebep olmuşlardı. Bilgi asimetrisi de aslında bankaların ciddi derecede bundan faydalanmasına bu bilgi asimetrisinden fayda elde etmesiyle sonuçlanmıştı. Bir diğer önemli mesele, özellikle çok önemli bir ahlaki ilkenin ihlali olarak açgözlülük ve hırstı. Finansal kurumların kısa vadedeki kar hırsı uzun vadeli risklerini görmezden gelerek davranmalarına sebep olmuştu. İslam ahlakının öngördüğü ölçülülük ve sorumluluk, itidal anlayışının yerini sınırsız kazanma tutkusu almıştı. Bir diğer mesele ise stokçuluk meselesiydi. Konut piyasalarında yaşanan yapay kıtlık ve fiyat manipülasyonları İslam'ın yasakladığı ihtikar uygulamalarının aslında modern versiyonlarından biri olarak düşünülebilir. Elbette burada Hanefi ve Şafilerden ziyade Maliki mezhebinin biraz daha değerlendirmesini esas alırsak bu yorumu yapabiliriz. Yine ihtiyaç sahiplerinin gözetilmemesi de çok önemli bir diğer meseleydi. Toplumun zor durumda bulunan kesimlerinin gözetilmemesi, temel ihtiyaçlarının karşılanmaması onları finansal anlamda altından kalkamayacakları yükleri üstlenmeye zorlamıştı. Bankaların insanların işi, geliri veya kredibilitesi var mı yok mu bunu gözetmeden daha fazla kazanma tutkusuyla musluklarını açarak ciddi derecede arttırdığı kredi arzı ihtiyaç sahiplerinin gözetilmemesiyle birleşince bu insanları bu imkanlardan olabildiğince faydalanmak arzusuna itmiş fakat aynı zamanda altından kalkamayacakları bir yükü üstlenmeleriyle de sonuçlanmıştı. Kriz yaşandıktan sonra da onlara yeterince ihtimam gösterilmemiş ve gözetilmemişlerdi. Bir diğer çok önemli mesele ise nimet külfet dengesizliği. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinde buyurduğu üzere kazanç sorumlulukladır ilkesi ya da nimet külfetledir dengesi aslında gözetilmemişti. iki bin sekiz krizinin en çarpıcı unsurlarından bir tanesi finansal kurumların karları özelleştirirken zararları kamusallaştırılmasında olmuştu. Bankalar yüksek kar elde ederken bu karları kendilerine saklamış, zararlar ortaya çıktığında ise devletlerden kurtarılma paketleri talep etmişler. Bunun maliyetini ise hane hakları vergileriyle finanse etmişler. Bu durum İslam hukukunun temel ilkelerinden olan kazanç sorumluluğa göredir ilkesiyle çelişmektedir. İslami finans anlayışında kar hakkı riski üstlenme ile doğru orantılıdır ve kimse risk almadan kar elde edemez. Sonuç olarak bu şer'i ve ahlaki ilkelerin ihlali iki bin sekiz krizinin anatomisini oluştururken aynı zamanda finansal balonun büyümesini ve patlaması sürecini de besleyen temel dinamikleri teşkil etmiştir. Peki iki bin sekiz krizindeki bu ihlaller sonucunda ortaya nasıl bir manzara çıktı? İlginç bir şekilde bütün hisse senetleri ve bütün endeksler değer kaybederken Amerikan borsasında her ne kadar belirli sorunları da olsa şer'i açıdan yine belli İslami ilkeleri koruması ve eksik de olsa yansıtmasına rağmen, durum böyle olmasına rağmen İslami finans kurallarına göre hazırlanmış endeksler aslında bütün hisseler kırmızıyken onlar yeşil gözüküyordu. Bunun sebebi neydi? Çünkü bu saydığımız şer'i ve ahlaki ilkelerin ihlalini en aza indiren bir yapıya sahipti. Bu dünyanın dikkatini çekmeye başladı. İnsanlar İslami finansı araştırmaya başladılar. Özellikle Müslüman olmayanların İslam'ın iktisadi hayata dair emir ve yasaklarının hikmetlerini anlamasında oldukça önemli bir rol oynadı bu iki bin sekiz krizi ve İslami finans dünya çapında tanınır ve daha fazla benimsenen ve uygulanan bir finansal sistem olma yolunda önemli adımlar atmasına vesile oldu bu kriz. Peki çözüm önerileri ne İslami finansın? Varlığa dayalı finansman. İslam finansta her işlem mutlaka reel bir varlığa dayanmak zorunda. Özellikle İslam hukukunun oldukça temel bir ilkesi olan sözleşmelere dair malın mevcut olma zorunluluğu, malın mevcut olma şartı aslında bunu gerektiren oldukça önemli bir şart hükmünde. Sadece hukuki bir şart değil, iktisadi hayata çok önemli yansımaları olan bir nitelikte bu şart. Aynı zamanda bu şartın gölgesinde İslam hukukundaki bütün akit türleri, bütün sözleşme türlerinin de aslında hep varlığa dayalılık özelliğini gösterdiğini görürüz. Dolayısıyla bu prensip hayali değerler üzerine kurulu spekülatif balonların oluşmasını engelliyor. Bu da katma değer üretimine dayalı bir ekonomik sistemin inşasına katkı sağlıyor. Bir diğer unsur ise risk ve getiri paylaşımı. Özellikle mudarebe, müşareke gibi ortaklık yöntemleri risklerin adil şekilde paylaşımını sağlayarak sistemik riskleri azaltıyor. Faizin yasaklanması daha demin de konuştuğumuz gibi ekonomik adaletsizliği önlüyor ve daha istikrarlı bir büyüme modeli imkanı sunuyor. Sabit getiri yerine riske dayalı getiri sistemi ekonomik dengeleri ve tarafların çıkarlarının daha adaletli şekilde gözetilmesini sağlıyor. Garar ve kumar yasağı ise aşırı belirsizlik ve sıfır toplamlı oyun mantığına dayalı finansal ürünlerin yasaklanmasını ve bunların oluşturabileceği spekülatif etkilerin önüne geçilmesini sağlıyor. Bir diğer önemli mesele ise ihtiyaç sahiplerinin zekat, infak gibi, vakıf gibi kurumlarla gözetilmesi, gelir adaletsizliğini ve yoksulluğun sebep olduğu mahrumiyeti en aza indirerek ihtiyaç sahiplerinin gözetilmesine vesile oluyor. Ve ahlak, belki de en önemlisi. İslam'ın insanlığa hayat veren ahlaki ilkeleri aşırı hırs ve sömürücü, menfaat ve çıkar odaklı davranışları engelleyerek sürdürülebilir bir ekonomik model oluştu. Sonuç olarak bu prensipler ışığında kurgulanacak bir finansal sistem iki bin sekiz ve benzeri krizlerin tekrarını büyük ölçüde engelleyebilecek yapısal güvencelere sahip. İnsanlığın yaşadığı bu acı tecrübe Allah Teala'nın iktisadi hayatın düzgün işlemesini ve adalet ve refahın bütün topluma yayılmasını temin eden hükümlerinin ihlali sonucunda gerçekleşmişti. Bu ihlallerden vazgeçilerek insanın yaratılış gayesine uygun şekilde İslam'ın insanlığa hayat veren hükümleri çerçevesinde yaşanacak bir iktisadi hayat, iki bin sekiz ve benzeri krizlerin tekrarını büyük ölçüde engelleyebilecek yapısal güvencelere sahiptir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.